Merhaba arkadaşlar. Sizlere bölme işlemini tanımlar ve örnekler ile anlatacağım. Bölme işlemi nesneleri eşit şekilde paylaştırmak, gruplandırmak demektir. Örneğin 24 tane kalemi eşit şekilde gruplandıralım. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, dördüncü grup, beşinci grup ve altıncı grup. 6 tane grubumuz oluştu. Yüksek sayıları böyle gruplandırmak çok zaman alacağından ritmik sayarak yapmak daha kolay olur. Örneğin 24'ü 4'e bölmek için 4, 8, 12, 16, 20, 24 diye ritmik sayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6. 24'ün içinde 6 tane 4 olduğunu bulabiliriz. Şimdi bu ritmik saymayı bölme işlemine çevirelim. 24 bölü 4. Ritmik saymada bulduğumuz gibi 6'yı buraya yazıyoruz. 6 kere 4 24. 24'ten 24'ü çıkartıyoruz. 0 kalıyor. Bölme işlemindeki terimler. Bölünen, bölen, bölüm ve kalan. Şimdi kalanlı bir problem çözelim. 11 çocuk oyun için üçerli gruplar halinde ayrılmışlar. Geri kalan çocuklar ise evlerine gitmişler. Kaç çocuk evine gitmiş? Cevabını bulmak için 11'i 3'e böleceğiz. 11 bölü 3. 11'in içinde kaç tane 3 olduğunu bulacağız. 3, 6, 9, 12'ye çıkamayacağımız için 9'da kalıyoruz. Ve 11'in içinde 3 tane 3 var. 3'ü buraya yazıyoruz. 3 kere 3, 9.
9'umuzu yazıyoruz. 11'den çıkartıyoruz. Sonuç 2. Demek ki 2 çocuk evine gitmiş. Şimdi birkaç tane bölme işlemi çözelim. 36 bölü 6, 48 bölü 2, 21 bölü 7 ve 28 bölü 4. Şimdi çözmeye başlayalım. 36'da 6'yı arayacağız. 6, 12, 18, 24, 30 ve 36. 6 tane 6 varmış. 6'yı buraya yazıyoruz. 6 kere 6 36. 36'dan 36'yı çıkartıyoruz. 0 kalıyor. 4'ün içinde 2'yi arıyoruz. 2, 4. 2 kere var. 2'yi buraya yazıyoruz. 2 kere 2 4. 4'ten 4'ü çıkartıyoruz. 0 kalıyor. 8'imiz burada süs olarak durmayacak. Onu da aşağı indireceğiz. 8'in içinde 2 arayacağız. 2, 4, 6, 8. 4 tane varmış. 4'ü buraya yazıyoruz. 4 kere 2 8. 8'den de 8'i çıkartıyoruz. 0 kalıyor. 21'in içinde 7 arayacağız. 7, 14, 21. 3 tane var. 3'ü buraya yazıyoruz. 3 kere 7 21. 21'den 21'i çıkartıyoruz. 0 kalıyor. 28'in içinde 4'ü arayacağız. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. 7 tane var. 7'mizi buraya yazıyoruz. 7 kere 4 28. 28'den 28'i çıkartıyoruz. 0 kalıyor. Şimdi bir tane daha problem çözelim. Annem, iki kardeşim ve bana 30 tane fındığı eşit olarak paylaştırmak istiyor. Her birimize kaç tane fındık düşer? Cevabını bulmak için 3 tabağa eşit şekilde 30 fındığı bölelim.
Şimdi de her tabağımızı sırayla sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi bu gruplandırma işlemini bölme işlemine çevirelim. 30 bölü 3. 3'ün içinde 3'ü arayacağız. 3. Bir defa var. 1'i buraya yazıyoruz. 1 kere 3, 3. 3'ten 3'ü çıkartıyoruz. 0 kalıyor. 0'ı da buraya indiriyoruz. Ve buraya götürüyoruz. 0 kere 3, 0. Ve sonucumuz 0 oluyor. Yani kalanımız. Çıkarma işlemi bölme işlemi çıkarma işleminin kısaltılmış halidir. Gelin birlikte bunu görelim. Bölme işlemini çıkarma işlemine çevirelim. 30 eksi 3 eşittir 27. 27 eksi 3 24. 24 eksi 3 21. 21 eksi 3 18. 18 eksi 3 15. 15 eksi 3 12. 12 eksi 3 9. 9 eksi 3 6. 6 eksi 3 3. 3 eksi 3 0.
Buradaki 30'umuz bölünen, buradaki üçlerimiz bölen, buradaki sonucumuz kalan. Şimdi tahtaya yazacağım çıkarma işlemlerini sizler bölme işlemine çevirin. 28 eksi 7 21, 21 eksi 7 14, 14 eksi 7 7, 7 eksi 7 0. İyi şanslar.